Mırmır demedik mi?
Ah. İyi, güzel. Yandan yedi galiba.
Lüferden başladı.
Oo arkadaşlar. Güzel bir balık daha aldım. Evet. Bakalım. Ben de bilmiyorum. Oo, bayağı güzel bir balık aldım arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Başka bir av videosundan daha güzel havayı değerlendirip meramıza indik. İlk atışlarımı yaptım şu an. Videoyu da başlattım. Bakalım. Hava çok güzel. Yine aynı yerdeyim. Bir değişiklik yok. Bakalım. Av raporumuz nasıl sonuçlanacak? Şöyle. Jigetim Decoy'un Rocket Plus modeli 0.6 gram. Silikonda hepinizin tanıdığı, bildiği yerli ve milli silikonumuz. Isome'nin pembesi. Bakalım. Son birkaç günde balık azaldı gibi. Meraya dişli girdi. İstavriti korkutuyorlar. Artık bakacağız duruma göre. Evet arkadaşlar. İlk balığımızı aldık gibi. Küçük bir ufaklık geliyor. Bakalım. Kedi reis iş başında yine. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İadesini yaptık. Evet. İkinci bir ufaklık daha geliyor. Gelsin bakalım. Şöyle göstereyim. Bunları almıyoruz arkadaşlar. Bilinçli bir avcılık için, gelecek nesillerin de bu zevkten mahrum kalmaması için lütfen almayalım. Evet arkadaşlar, silikonum yıprandığı için silikonumu değiştirme kararını verdim.
Şöyle silikonumuzu şuraya koyduktan sonra önceki videolardan tanıdığınız, bildiğiniz Cultiva Owner'ın silikonuna geçeceğim. Şöyle güzel bir sunum yaptık balıklara. Bakalım bu silikona nasıl tepki verecek balıklar. Vurdu, almadı, bıraktı. Balıklar bu dönemde evet ispar vurmuş. Şöyle daha ilk vuruşta <laughs> silikon gitti. Silikonu çıkartıyoruz. Denize atmıyoruz. 0,8 gramlık jighead'ini kullanacağım. Silikon olarak da yine diğer videolardan bildiğiniz şu Ecogear'ın Meva Shot, Meva Dart silikonu. Şöyle bir kombinasyon oldu. Atışımızı gerçekleştirdik. Evet, Ecogear'la ilk balığımızı aldık.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Silikonumuz daha önce gösterdiğim gibi Ecogear'ın Mevadart'ı. Bu balığı da denize yolladık. Bir tane daha aldık. Bu güzel gibi. Bakalım. Evet. Hop, kediye gitti. Onun nasibiymiş. Evet. Tekrardan şöyle önüme saldım. Biraz dibe inmesini bekledim. Boşluğu aldım. Şöyle yürüye yürüye. Hop. Evet. Balık. Balık dişliden korktuğu için önümde. Bak. Aldık. Balık kıyıda arkadaşlar, dediğim gibi. Balık dişlinin korkusundan hop. Şöyle çıkardık balığımızı, zarar vermeden attık. Balık dişli korkusundan açılamıyor. Hop. Bir ufaklık daha aldık. Geliyor. Kaldıralım böyle. Şöyle. Bunun da salımını yaptık. Evet arkadaşlar. Aynı taktikten devam. Açığa attık. Yani açığa dedim 5 metre önüm.
Hop, aldık. Şöyle silikonu göstereceğim. Balığı göstereceğim. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Doğru silikon jighead kombinasyonunu yaptıktan sonra balık ne kadar aktifleşti. Ya balık hep oradaydı. Yeni gelmedi. Sadece biz doğru takım yaptık. Biz balığı güzel kandırmayı başardık. Videonun ilk başına Berkley'i de attım. Yani Berkley'e gelmeyen balık şimdi ecogear'a atlıyor. Demek ki öyle seviyor. Bakın bir tane daha aldım. Gördünüz mü? Hop. Bir ufaklık daha çektim. Gitti. Kedi aldı onu. Attık. Kapadık. Şimdi sarmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir yanda sararken bir yandan da hareket ediyorum. Ki taradığım alan daha fazla artsın diye. Daha fazla alanı tarayabileyim diye. Hop, bir tane daha aldık. Gördünüz mü arkadaşlar? Meranızda gezinmeye çıkarsanız, hep aynı yerde kalmazsanız balık nasıl aktif? Bir istavritçik daha geldi. Gitti. Kedi aldı. Bir ufaklık daha aldık. Bunu da saldık arkadaşlar, bakalım.
Evet. Bir güzel boy istavrit aldık gibi arkadaşlar, bakalım. Şöyle göstereyim sizlere. Bunu da denize saldık.
Mırmır demedik mi?
Ah! İyi, güzel, yandan yedi galiba.
Lüferden başladı.
Oo arkadaşlar. Güzel bir balık daha aldım.
Balık aldığından başladı.
Evet. Bakalım. Ben de bilmiyorum. Oo, bayağı güzel bir balık aldım arkadaşlar. Evet. Şu an videoda görünüyor mu bilmiyorum ama çok güzel. Bakalım. Bir dakika. Oo.
Mert yardım et.
Kepçeyi getirsen daha sağlıklı olabilir abi.
Şöyle. Şöyle balığı yoralım arkadaşlar. Balığı biz gördük. Güzel bir ispendek.
Ne oluyor bu akşam? Hayırdır?
Balığın yorulmasına izin veriyoruz. Balık
Eşki mi? Aa, levrek var.
kalama almak istediği zaman alabilsin arkadaşlar. Sakın kalamayı sıkmayın.
Çok iyi.
Evet. Şöyle balığımızı görüntüleyelim arkadaşlar. Güzel bir levrek.
Şimdi sıra bende.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet.
Şöyle göstereyim sizlere de. Daha detaylı göstereceğim ama.
Lan gitmekten vazgeçtim ha. Atayım mı diyorum şimdi spin.
Makas yok. Makas nerede?
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gelen silikon bu arkadaşlar, bakın.
İnanılmaz ya.
Şöyle.
Şaka gibi.
Ecogear'ın Mebaru Dart silikonuna şöyle güzel bir ispendek diyebiliriz buna. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir ispendek. Evet arkadaşlar, levreğimizi fotoğrafladıktan, fotoğrafı aldıktan sonra elveda diyoruz. Balık hayatım boyunca inşallah bu zevki başkalarına da tattırsın. Ama inşallah onlar da seni böyle salarlar. Hadi bakalım. Evet, çok güzel gitti. Yaşattığı zevk için levrek arkadaşa teşekkür ediyoruz. Bakalım.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Bu videoda size dilim döndüğünce doğru jighead silikon kombinasyonu kullanmak ve merada yer değiştirmenin önemini anlattım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vicdanıyla avlanan herkese rast gelsin diyorum.